Hey! Derya kuzuları bunlar evladım. <laughs>
Beş kağıt vereyim.
Olmaz Salomon Efendi, bana on beş lira lazım.
Sen yabancı değilsin. Al şu on lirayı.
Ee, ama...
Bir kuruş fazla olmaz. Tamamdır, tamamdır.
Oğlum Ali!
Hop dedik!
Bizim çayları Salomon Efendi'ye yaz.
Baş üstüne abi. Nasıl güller?
Zobugüller bir parça olsun kokmuyor.
Kokmuyor mu? O...
Peki ne olacak şimdi?
<laughs> Bu işi gene Artin Usta halleder.
Ne yapıyorsun ya? Leylek lisansı bu!
Sen karışma yavrum. <laughs> Gittim sen geldim, aç koynunu ben geldim.
Ya.
Bana bir yudum su ver, çok uzak yoldan geldim.
Bu çiçekleri senin için getirdim Gül abla.
Leylak! Leylak getirmişsin. Ama bunlar gül.
Sana adi gülüm getirecektim. Aşılı gül getirdim abla. Bunlar, bunlar çok kıymetlidir. Koca İstanbul'da bir tek yerde bulunur leylak kokulu güller.
Çok teşekkür ederim. Hepinize teşekkür ederim.
Bu neşeli geceyi konağın şeref salonunda kutlayalım ha, ne dersiniz?
Münasiptir.
Ah, ne iyi!
Çıkalım öyleyse.
Yukarıda eşya vardır. Zo eşyasız konak olur.
Öyleyse yüklen şu koltuğu.
Şu konağın haşmetine bakın, insanın ruhuna huşu veriyor.
Buyursunlar.
İşte konağın şeref salonuna geldik Gül. Siz Gül'e salonu gezdirin, ben de buzdolabından biraları çıkarayım.
Karşı tarafta büyük çerçeveler içinde dedelerden kalma muazzam tablolar asılmaktadır. İşte Murat'ın büyük babası.
Çok kıymetli bir şey olsa gerek.
Bu tabloya erbabı elli bin veriyor. Ama Murat satmıyor. Çünkü manevi kıymetine baha biçilemez. Bu taraftan dur. Bu da sevgili validelerinin portresi.
Buyurun efendim, bu tarafta.
Çek evladım şu sehpayı. Dikkat et, üstündeki Çin vazosunu devireceksin. İşte şu cenahta da muhterem pederlerinin resmi duruyor.
Gül'e salonu mu gezdiriyorsunuz?
Evet, Monsieur Artin'le Mıstık aile resimlerinizi gösterdiler.
Aile resimleri mi?
Ne iyi, bütün ecdadınızın tabloları var.
Hmm, evet, ecdadımın tabloları.
Şimdi size sofraların en şairanesini hazırlayacağım.
Ne yaptın bugün?
Hiç, oturdum. Sonra düşündüm.
Ne düşündün?
Seni düşündüm. Seni, sizleri, hepinizi. İnsanın dostları olması ne iyi.
Biz de seni düşündük. Artin, ben, Mıstık, senin gibi bir dosta ihtiyacımız varmış da haberimiz yokmuş.
Yalnızlık, kimsesizlik korkunç bir şey. Sizleri tanıyınca bunu daha iyi anladım. Beni terk ederseniz artık o yalnızlığa dayanamam.
Seni hiç bırakmayacağız Gül. Hep beraber olacağız.
Hey baba bey! Fotoğrafçılık Türk Anonim Şirketi Müdürü Monsieur Artin D'Artagnan, kralların bile sofralarında yiyemeyeceğim fevkalade güzel yemekler hazırladı.
At Martini devreli Artin, dağlar inlesin.
Anan mı ahçıydı, baban mı be Artin? İstersen millete parmaklarını bilem yedirirsin. İstavritlerin kılçıklarını bilem çıkarmışımdır ki, Hacı Bekir'in lati lokumu olmuştur. Ama da soğuk, buzdolabı kıyak işliyor.
Şimdi evimizin kraliçası şerefine içelim.
Ben miyim bu?
Elbette.
Şerefinize abla.
Sağlığına ve güzel günlere Gül.
Güzel günlere. Elinize sağlık, çok güzel olmuş.
Afiyet olsun hanım kızım.
İyi dostlarım, iyi insanlar. Hepinizin, hepimizin şerefine.
En kötü günümüz böyle olsun.
Allah hepinizden razı olsun. Hayatımda ilk defa neşelendirdiniz beni. Ama size sevgimden başka verebilecek hiçbir şeyim yok. Kör bir kızın sevgisinden başka hiçbir şey.
Daima devam edecek dostluğumuzun şerefine.
Çoktan unuttum artık güneşi, yıldızları. Görmeyen gözlerimde tek ışık gözyaşları. Görmeyen gözlerimde tek ışık gözyaşları. Karanlık dünyam benim, ölmüş hep ümitlerim. Farksızdır birbirinden gecelerim, günlerim. Görebilseydim bir an gözlerinin rengini, görebilseydim bir an gözlerinin rengini, dünyaya değişmezdim sana olan sevgimi, dünyaya değişmezdim sana olan sevgimi. Karanlık dünyam benim, ölmüş hep ümitlerim, farksızdır birbirinden gecelerim günlerim, gecelerim günlerim.
Görmek istiyorum artık, görmek istiyorum. Bu karanlıktan kurtulmak, sizleri, hepinizi görebilmek için görmek istiyorum.
Ağlama Gül, ağlama.